Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki takipçilerimizi şifre vermeden tek tıkla yükseltebileceğiz. Öncelikle görüyorsunuz ki bir deneme hesabımız ve 5332 takipçimiz var. Şimdi yavaş yavaş bunları yükselteceğiz. Peki nasıl? Dostlarım, sistem smanbayiniz.com, açıklama kısmında link var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Direkt kayıt ol kısmına geldik. Burada bizlerden kullanıcı adı, ad, soyad, telefon, e-posta ve şifre isteyecek. Kullanıcı adı sistem uygun herhangi bir kullanıcı adı. Yani TikTok kullanıcı adınız değil. Hepsini girdikten sonra direkt üye ola basıyorsunuz ve anında üyeliğiniz gerçekleşiyor. Hemen girişim yapacağım daha net görebilmek adına ve şu an girişimizi yapmış bulunmaktayız. Arkadaşlar baktığımızda yani sistemin ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu kendimiz de görüntüleyebiliyoruz. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları da o kadar ucuz ki yani birazdan göreceğiz, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Ondan önce burada üyelerimize özel ücretsiz hizmetler var. Butonu yani kategorisi var. Buraya da bir göz atmanızı isterim. Şimdi arkadaşlar bakiye eklememiz lazım. Çünkü alışveriş yapacağız ya, bakiyemiz olmadan alışveriş yapamayız. Hemen bakiye ekle kısmına geliyoruz. Ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT ve kripto ödemeler mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Tutar, telefon numarası, güvenli ödeme yapıp basıyoruz ve anında ödememiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Hemen geliyoruz TikTok için takipçiye. Sadece takipçiye de bakmayın. Beğeni, izleme, yorum, A'dan Z'ye ne arıyorsanız her şey sistemde mevcuttur. Baktığımızda 1000 adet takipçi 200 TL, gerçekten baya baya ucuz. Yani gayet iyi de bence. Link yerine kullanıcı adı veya bağlantı diyor. Ben genelde bağlantı girme taraftarıyım. Hem hızlı geliyor hem de daha iyi. Ben bu şekilde alıyorum. Siz hangisini almak istiyorsanız. Hemen bir 20 adet gönderelim. Sipariş oluştu dedik ve siparişimiz oluştu arkadaşlar. Ne alıyorsak alalım, en fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Herhangi bekletme, iptal etme söz konusu da olamaz. Sistem öyle bir sistem değil. Zaten video içerisinde gelen tüm takipçileri sizlerle beraber de göreceğiz. Eğer ki bir sorun yaşarsanız sağ üstte WhatsApp butonu var. Sağ altta canlı destek butonu var. Yine burada destek butonundan ulaşabiliyorsunuz. Yani sistem güzel, hızlı bir sistem. Genelde ne alıyorsak 2-3 dakika içinde geliyor. O yüzden şöyle bir şey yapalım diyeceğim de gelmeye başladı bile, 33 oldu. Hemen bir yenileyelim tekrardan. Tamam, dediğim gibi 2-3 dakika içinde geliyor. O yüzden videoyu durduralım. Hem siz sıkılmayın hem de video uzamasın. Tüm takipçiler gelsin. Gelen takipçiler görürüz. Sonra videomuzu tamamen kapatırız. Dostlarım videomuzu kapatır kapatmaz anında takipçiler geldi ve şu an 5353 takipçimiz oldu. Görüyorsunuz sistem hızlı bir sistem. Bence kaçırmayın. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşça kalın.